Gelmişsiniz, biz yapmamışız.
Siz yapmadınız, on ay önceydi. Siz asla yapmadınız ama sonra ben dinlemedim. Sarı sevdasına başka bir kuaföre gittim. Orası sarı yaptı. Yıkandıktan sonra fön çekmeden hiçbir şekilde kullanamıyorum. Islakken de saçları tarıyorum. Lastik yani, çok kötü.
Niçin geldiniz ben onu sorayım.
Sizin bir böyle bir işleminiz var, Basic Light. Çok güzel duruyor.
Basic'lerden bakın.
Bana olursa okeyim.
Basic'ler biz sarılardan faydalanıyoruz. Bunu azaltırsak bu da kontrastla kalkar. Daha hoş duracak. Şuradan da şöyle kesip atarsanız çok daha güzel olur. Derseniz ki hafif gelin, yalnız buraya böyle belki bir face light yapalım.
Ha, evet, evet çok güzel olur.
Tamam.
Tamam, siz ne derseniz olur.
Kesilecek mi kesilecek?
Evet.
Nerede yaşıyorsun?
Ben Almanya'dayım.
Tamam, face light yapıyorum, ondan sonra basic light'e geçeceğim.
Tamam.
Bence bunu kurtardı. Basic light'ı yapmayalım. Zaten burada geçiş sağlamış olduk. Saçlar boyası daha çok güzel olacak.
Evet.
Buraya bir cila atın, bir bakım yapalım. Kesin bunu idare edin diye bildiğiniz kadar.
Bütün gibi oldu.
Çok hoş oldu.
Şu kadarcık bir şey bile mükemmel. Ben, ben aşırı beğendim. Ben iyi ki dinledim.
Çok kesiniz.
Mutluyum.
Bunları kısaltmayı düşünmüyorum.
Nasıl bu saç kurtuluyorsa öyle yapalım. Böyle kesmememiz daha iyi çünkü böyle de kullanabiliyorum. Aşırı iyi duruyor. Mükemmel. Beğendim.
Yemin ederim.
Ay çok mutluyum. Hayranım. Vallahi süper. Çok teşekkür ederim. Nasıl bu kadar açıldı saçım? Ellerinize sağlık. Şey bu böyle sihir. İnanamıyorum saçım bu kadar açıldığına.
Buraya cila attım ve bakımla beraber üstte kök cila aldım. Buraya da yaptığınız için bu şeyi bakın attığınız zaman görüyor musunuz? Bir sağ gibi duruyor yani komple.
Bütün saçı yaptığım gibi nasıl oldu bu? Şokum şu an. İnanılmaz, çok güzel oldu.
Hep güzel günlerde kullanın.
Ellerinize sağlık. Mükemmel, çok beğendim.
Çok teşekkür, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Süper oldu. Ellerinize sağlık. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Çok mutluyum. Saçlarımı görüyorsunuz. Süper.
Çok teşekkür ederim.
Her iki taraftan da zaten mükemmel.
Bye.
Ellerinize sağlık. Mükemmel. Çok beğendim.